Marlab arkadaşlar. Dizil yıldızları kanalımın kuş halimiz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türk eninden çok izlenen diziler tarafından tam not almaya başaran emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali gibi, Cihan ve Sıla Türköğlu'nun yeni kanallarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl bileceğini merak ediyor Eğer siz de diziyi yürütleyip gelişmelerde anında belki haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza izletebilirsiniz. atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar Türkçe kalıbı